Mini mini minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Dombişkos, ballişkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni balla da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı nombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır bonçişkos. Minnacık bir ballişkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini minnak minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah.